Bunlar? İşte kağıt gibi, karton gibi, kumaş, tahta, yani bildiğimiz katı maddeler. Bunların yanması, bunlar A sınıfı yangınlar diyoruz biz. A sınıfı. Bunu neyle söndürüyoruz arkadaşlar? En kolayı ve en ucuzu su. Yani bunlar suyla veya köpükle veya tozla istediğimiz şeyle söndürebiliriz. Ama en kolayı ve en ucuzu sudur yani bu katı madde yangınlarının. Bir diğer arkadaşlar sıvı madde yangınları. Ee, bunları neyle söndürebiliriz? Yani sıvı madde yangını dediğimiz işte tiner gibi, e, mazot gibi, benzin gibi yangınlar. Bunlar da arkadaşlar köpükle söndürebiliriz, tozla da söndürebiliriz. Ama suyu tercih etmeyeceğiz burada. Köpük veya toz. Üçüncüsü arkadaşlar, şimdi bunlardaki taktiğimiz oksijeni ortadan kaldırmak. Üçüncüsü arkadaşlar gaz yangınları. Bunlar da işte doğal gaz olabilir, L P G olabilir, yani bildiğimiz herhangi bir gaz olabilir. Bunlardan arkadaşlar en mantıklısı dedik ya üçünden birini ortadan kaldıracağız. Yanıcı madde ortadan kaldırabiliriz burada. Yani gazı kesip, gaz burada yanıcı ya, yanan şey gaz. Gazı kesip söndürebiliriz yani o da bir taktik. Ha, onun için ne kullanabiliriz? Toz da kullanabiliriz, e, köpük de kullanabiliriz. Ama en mantıklısı gazı kesmek, yanıcı maddeyi kesmek.